Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evde hamburger yapımını öğreneceğiz. Ekmeğini de kendimiz yapacağız, hamburger köftesini de kendimiz yapacağız. Baştan sona tüm detaylarıyla birlikte anlatacağız. Hep birlikte mutfak önlüklerimizi giyip mutfağa geçiyoruz. Önce ekmeğimizi yaparak başlıyoruz. 500 gram unumuzu yoğurma kabımıza ekliyoruz. Ortasını açıyoruz. 300 mililitre suyumuzu ekliyoruz. 30 mililitre ayçiçek yağı ve 20 gram tereyağını ekliyoruz. Tereyağı oda sıcaklığında beklemiş olursa iyi olur. Şekerimizi de ekliyoruz. Şekerimiz 30 gram. Yoğurma işlemlerine başlıyoruz. Bir müddet yoğurduktan sonra tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuz 10 gram. Mayamızı da ekliyoruz. Mayamız 25 gram. Bu şekilde hamurumuz özleşene kadar yaklaşık 10 dakika kadar yoğuracağız. Sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz özleşti. Evde annelerimiz zaten bilirler hamurun nasıl özleştiğini ama bilmeyen arkadaşlarımız için böyle kısaca bir anlatayım ben. Hamuru bu şekilde cimciklediğimiz zaman hamur eğer elimize bir pütür bırakmıyorsa özleşmiş olduğunu anlıyoruz. Hamurumuzu şimdi tekrar toparlıyoruz. Topladıktan sonra bir yarım saat kadar dinlendireceğiz hamurumuzu. Ardından şekillendirme işlemlerine geçeceğiz. Üzerini isterseniz nemli bir bezle kapatabilirsiniz. İsterseniz streçle kapatabilirsiniz. Bunların ikisine de uğraşmak istemiyorsanız elinizde bir ayçiçek yağını azıcık alın. Üzerine sürün. O şekilde de bekletebilirsiniz. Yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra şekillendirme işlemine geçeceğiz. Hamurumuz dinlenirken biz köftemizi yoğurmaya geçelim. 500 gram kıymamızı kabımıza ekliyoruz. Bir küçük baş soğanı olabildiğince ince olacak şekilde doğruyoruz. Kıymamızın içerisine soğanlarımızı ekliyoruz. İçerisine 3 diş kadar sarımsak, Baharatlarını da ekledikten sonra yoğurma işlemlerine başlayacağız. Ben tuz, karabiber ve kimyon ekleyeceğim. Ama hamburger köftesi hazırlamak bir dipsiz kuyu gibidir. İçerisine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz damak zevkinize göre. Tamamen size kalmış. Evet, yoğuruyoruz şimdi. Hamburger köftesini yoğururken muamelemiz aynı hamur yoğurma muamelesi olacak. Yani biraz uzun süre yoğurmamız gerekiyor. Yoksa pişerken hamburgerimiz dağılır. Tamamen böyle birleşecek, iç içe geçecek ki hamburgerimiz pişerken dağılmasın, kırılma yapmasın. Şimdi sıra köftemizi dinlendirmede. Köftemizi bir kaba alıp ağzını kapatıp dolapta yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Köftemiz dinlenirken biz hamurlarımızı şekillendireceğiz. Hamurumuz dinlendi yarım saat boyunca. Şimdi hamurumuzu şekillendireceğiz, keseceğiz ve tepsiye dizeceğiz. Bu hamurumuzdan şu anda 125 gramdan 7 tane ekmek çıkacak. Teraziniz yoksa göz kararı da yapabilirsiniz bu işlemi. Yuvarlayıp tepsiye dizdiğimiz ekmeklerin üzerlerine şöyle bastırarak biraz yassılaştırıyoruz. Çok da aşırı ezmiyoruz. Hafif hafif bastırıyoruz. Hamurlarımızı mayalandırmak için fırınımızı 40-50 derece ayarında ısıtıyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Hamurlarımızı fırınımıza atıyoruz. Ekmeklerimiz yarım saat boyunca mayalandı. Şimdi yumurtalarını sürüp susamlayacağız. Yumurta sürerken nazik davranmamız gerekiyor. Yoksa ekmeklerimiz çökebilir. Önceden 200 derece ısınmış fırında ürünlerimizi 10'ar dakika sırayla pişiriyoruz.
Hamburger köftemiz de dinlendi. Şimdi sıra hamburgerimizi basmakta. Ben şu şekil bir kavanoz kapağıyla basacağım. Herkes kendi evine göre bir çözüm üretebilir. Streç'i açıyoruz uzun bir şekilde. Konserve kapağının üzerine bırakıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Hamburgeri tavaya bırakmadan önce tavamızın güzelce ısınmış olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, tavamız ısındı. Hamburgerimizi koyuyoruz.